Herkese merhaba. Yine bir Save One Drop One, Birini Seç, Birini Bırak oyunuyla daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. Siz de kendi cevaplarınızı aşağıya yorum bırakın.
Lady, lady, call me super lady. Dash, I wanna dash, I wanna run it, run it, dash, I wanna.
Çok yakınlar. Dash diyorum. Çok yakınlar ama.
You got me, I got you.
Tamam.
Stuck in the middle with you.
Baby Monster'ınki daha güzel ama Twice'ınkini, yani sanki Twice'ınki daha sık dinlenebilecek bir şarkıymış gibi.
Next question.
Belki biraz daha hareketli olduğu için bana öyle geliyor olabilir. Diyorum ya her zaman slow şarkıları ben çok sık dinleyemiyorum. Çok güzel bir şarkı ama oturup böyle her gün dinlemem. O yüzden Twice mi demeliyim bilemedim. Bak bu şarkıyı her gün dinlerim. Bunu da her gün dinlerim ama Joker. <laughs> Yani Stray Kids'in şarkısını daha çok seviyorum ama Bite Me de benim en sevdiğim ENHYPEN şarkısı. O yüzden Joker kullanabilirim diye düşünüyorum. Bu daha güzel. TXT'ninkini seçiyorum.
Question 5.
Çok hızlı geçiyor. Bak bunu da her gün dinliyorum. Ama bunu da her gün dinliyorum. Ne yapacağız?
Don't forget to like and subscribe.
Drama. Drama diyorum ama ikisini de her gün dinliyorum gerçekten. <laughs> En sevdiğim Seventeen şarkısı. Bunu dinlemedim daha. O yüzden gönlüm rahat bir şekilde Seventeen'i seçiyorum.
Next question.
Güzel ama çok sık dinlemiyorum. Bu çok güzel. <laughs> Ben bunun dansını da öğrenmeye çalıştım. <laughs> Şu şey yeri var ya.
Question 8.
<laughs> Viral olan yer. Slay diyorum ben. Bu en sevdiğim NMIXX şarkısı şu an. Run for Roses diyorum.
You can pause the video anytime if you need to.
Nothing else can be. Bunu da dinliyorum çok sık. Aa, bunu da her gün dinliyorum ama olmaz ki. Ready for Love diyorum ama Perfect Night de çok güzel.
K K K K.
Cake, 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 cake.
Oh my God,
<laughs> Cake'i daha sık dinliyorum. Ama Oh My God daha güzel galiba.
좀 이상해 왜 둘 사이.
Ya öyle de saçma bir şey var işte. Mesela her zaman çok beğendiğin şarkıyı daha sık dinlemiyorsun. Bazı şarkıların dinlemesi çok kolay. Ya böyle kafanı yormuyor mu diyeyim. Ne bileyim böyle bir daha çok kafanda dönüyor. Sürekli böyle gün içinde hatırlıyorsun. O yüzden daha çok dinleyesin geliyor falan. Ama bazı şarkılar mesela daha kaliteli hissettiriyor. Anlatabiliyor muyum? Her kaliteli bulduğum şarkıyı sürekli dinlemiyorum ama. Bu şarkı çok güzel.
What K-pop idol would you like to see in the next video?
Şarkı da çok güzel, klip de çok güzel. Asla bırakamam Hanyu'nun şarkısını.
Baddie, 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 pretty little risky baddie.
En güzel yeri gelene kadar kestiler. İkisi de çok güzel ama ben Baddie diyeceğim galiba.
Next question.
Dansı da çok hoşuma gidiyor. Bunu hala dinleyemedim. Bir türlü fırsat olmadı ve çok güzel geliyor kulağıma ama bu da çok güzel. <laughs> Ben News diyorum ama Crush çok güzel geliyor kulağıma.
Maniac 나사 빠진 것처럼
BTS mi gelecek? Aa, ateez doğru. İkisi de çok güzel. Yani Stray Kids'in şarkısını daha çok dinliyorum ama Bounce'ı da en sevdiğim ikinci ateez şarkısı. <laughs> Ya of, hep sevdiğim şeyler. Wife'ı daha fazla dinliyorum ama Son Yer da çok güzel. Ya onu da severim ama Wife diyeyim. Bunu çok seviyorum. Ne olur bıraktırmayın. Get like bum bum bum. Yok. Hype Boy'u da severim ama diğerini asla bırakmam. Çok seviyorum o şarkıyı. Dansını da çok seviyorum.
이름은 버려.
<laughs> Ya S-Class'ı daha fazla dinliyorum. Ama Rover'ı da çok seviyorum. Ama bir de Chen'in partını koymuşlar. Asla bırakamam. <laughs> Bunu da bırakamam.
How you like
Ya gerçekten <laughs> gerçekten yapılabilecek en kötü karşılaştırma. Queen Card benim yıl boyunca en fazla dinlediğim şarkıydı. S-Class'ta en fazla dinlediğim ikinci şarkıydı galiba. Mesela önceki turda da S-Class'ı o yüzden seçtim. Hani Rover'ı da çok seviyorum ama onu da çok dinlemişimdir. Ama S-Class'ı daha fazla dinlemişim. How You Like That geldi. O şarkının da bendeki yeri çok başka biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Queen Card'ı şu an daha fazla dinliyorum. Ama How You Like That ya. Ben Blackpink'i seçiyorum. Her şeyi başlatan şarkı bu benim için.
Which option would you choose between these two?
O şarkı olmasaydı ben K-pop bilmeyecektim. Ya ne yaptın? Ya yemin ederim ki grupların en sevdiğim <laughs> şarkıları ya. Başka bir şarkı koysa, mesela ITZY'den başka bir şey koysa, ENHYPEN'dan başka bir şey koysa zorlanmayacağım ama en sevdiklerimden seçiyor yani. En top 3 şarkımdan falan seçiyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden çok zor. İkisi de çok eşit. ENHYPEN diyesim geldi ama çok eşit.
when your eyes were
Bunu bırakabilirim. Ben Le Sserafim'in şarkısını seçiyorum.
I'm on your next level.
Aespa diyorum ben.
저
Next question.
Jennie gelmesin. Bak işte. <laughs> Neden bunu yapıyorsunuz? You and Me'yi daha fazla dinliyorum. Yani günde birkaç defa dinliyorum. İkisini de baştan sona dinlemedim ama Generation diyorum.
Don't forget to subscribe and leave a like in this video.
This that creep and I'm this that creep and I'm this that damn
Bu daha güzel. IDLE'ın şarkısını seçiyorum. Haksızlık yapmıyorum. Gerçekten hangisini daha çok beğeniyorsam.
Which option would you choose between these two?
Burada TXT'yi seçebilirim. Çok emin olamadım ama bilemedim. İkisi de çok güzeldi. İkisini de baştan sona dinlemedim. Chill Kill diyeyim ama emin değilim. Bak bu şarkı baştan sona yani böyle oturup açıp dinlersin ya şarkıları. Ben genelde zaten otomatik oynatmayı açıyorum ve yani o şekilde dinliyorum ama bu şarkıyı mesela çok az dinliyorum. Nadiren dinliyorum. Ama şarkı benim o kadar çok kafamda dönüyor ki size anlatamam. Nedenini de bilmiyorum. Yani güzel bir şarkı evet ama çok sevdiğim şarkılardan değil. Beynimde çalıyor sanki bu şarkı sürekli. Garip. Cupid daha güzel. Bak bu şarkıyı dinliyorum arada. Ama o öyle olmuyor. Gene duydum bak gene aklıma takılacak. I Am diyorum. Ama Spice en sevdiğim ikinci aespa şarkısı. Bunu seçiyorum.
Stay till the end to find out the bonus question.
Bunu da şeyi hep aklımda çalıyorum. Bam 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 body. <laughs> Untouchable diyeceğim ben. Flower diyorum ben.
I want that oh my, oh my, OMG. I want that right now, no.
Peki benim IDLE fan olmam.
What K-pop group would you like to see in the next video?
I want that diyorum ama çok yakınlardı. Grace mi diyorum. Bu güzel. NCT'nin en sevdiğim şarkısı ama <laughs> yani Stray Kids varsa tabii ki Megaverse diyorum ama gitti.
Next question.
<laughs> Yani bir tane NCT şarkısını ciddi manada böyle hani çok fazla seviyorum. O da o şarkı ve <laughs> karşısına Stray Kids geldi. Ne yapayım, şansı yokmuş.
O O T D My passion.
Dreamcatcher diyorum ben. Bunu seçiyorum ama yani çok şey bir karşılaştırma bu.
Which option would you choose between these two?
Diğeri çok tatlış bir şarkıydı ama diğeri çok güçlü. Ya bunu videosunu çektikten sonra bir daha hiç dinlemedim. In Bloom diyorum o yüzden. Dinlerken beğenmiştim videoda ama sonra da dinlemedim.
Bonus question.
Lady, call me super lady. I bring all the drama, I bring drama.
Drama diyorum ben. Ve bitti sanırım. Evet, böylelikle bir oyun videosunun sonuna geldik. Sizin de cevaplarınızı aşağı yorum olarak bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.